Anneanne ödünç almayı öğreniyor.
Bak Nim, bak. Yıldızlı bir değneğim var.
Oo, bu çok güzel.
<laughs> İstersen ödünç alabilirsin. <laughs>
Merhaba çocuklar. Yakında eve dönme vakti gelecek Niyim.
Oo.
Punky'nin de öyle bir pelerini var, değil mi Punky? Durun. Bu Punky'nin pelerini.
Nim ödünç aldı. Paylaşıyoruz.
Buna gerek yok.
Bir sürü şey paylaştık.
Ben Punky'ye bir C D ve parlak saç fırçası ödünç verdim.
Ben de mavi atımı ve yastığımı ödünç verdim.
Yastık mı?
Paylaşmak çok...
Bayan Nolan'ın çantasını ödünç aldığımda neredeyse aramız bozuluyordu.
Bayan Nolan'ın çantası neredeyse bir yıldır sende. Ve geri vermeyi reddediyorsun anne.
Hmm. Hmm.
Nim eşyaları geri verir.
Elbette verir. İstiyorsan Punky'nin pelerinini ödünç alabilirsin Niyim, endişelenme.
Hah. Güle güle.
Görüşürüz.
Merhaba Punky. Tacını nereden aldın?
Nim'den ödünç aldım.
Ha!
Pelerinimi de geri verdi. <laughs> Anneanne. Bak. Bende ne var?
Haline bak Punky. <laughs> Çok tatlı görünüyorsun.
<laughs> Çok komiksin anneanne. Ödünç almak ister misin?
Aa, evet, komik görünmek için sabırsızlanıyorum. Hmm. Yani istemem Punky.
Hmm. Ödünç almak güzel anneanne. Daha fazla şeyin oluyor.
Gerek yok.
Çay ister misin anne?
Bir de soruyor musun?
Bisküvi ister misin? Bak, paylaşmak güzeldir.
Bisküvileri ödünç almıyorum Punky. Onları yiyorum. Bu farklı. Onu bir daha asla göremeyeceksin.
Hmm. Anneanne neyi ödünç alabilir Rufus?
Anneanne ne sever? Hah, yıldızlı değneğim. Yıldızlı değneğimi ödünç almak ister misin? Onunla her şeyi yapabilirsin.
Sahi mi? Bir şeyleri kaybedebilir mi? Bir deneyelim. Hmm, çalışmıyor.
Ödünç almak istemiyor musun?
Hayır, televizyon izlemek istiyorum.
Oyuncak ayımı ödünç al.
Hmm.
Bu iyi bir fikir. Yalnız hissedince ona sarılırsın.
Yalnız olmayı severim. Kimse beni rahatsız etmez.
Hmm. <laughs> C D çalarımı ödünç almak ister misin? Televizyon izleyemediğin zamanlarda müzik dinlersin.
Hmm. Ama şimdi televizyon izliyorum.
Ha. Bir şey ödünç almak istemiyor musun?
Hayır, istemiyorum. <laughs> Bu şeyin nesi var böyle?
Belki de pili bitmiştir.
Oh, nereden çıktı şimdi bu? Sürekli kanal değiştirmek için kalkamam. Hiç pilimiz var mı?
Çekmeceye bak anne.
Hiç yok.
C D çalarımın pilleri var anneanne.
Öyle mi? Bunlar aynı boyda değil Punky. Çok büyükler. Bana küçük pil lazım.
Oh. Ha.
Markete gidip bana pil al Kon. Seni iyi çocuk.
Çok geç anneanne. Market kapanmıştır.
Yıldızlı deneyimdeki piller küçük.
Aferin sana Punky. İşte bunlar doğru boy.
Bekle. Pillerimi ödünç almak ister misin?
Evet, evet. Ödünç almak isterim.
Bak, paylaşmak çok güzeldir.
Bunu asla söylemem.
Paylaşmak çok güzeldir.
<laughs> Evet, peki. Ha, tamam, paylaşmak çok güzeldir. Ver şu pilleri bana Punky.